Kendine ve toprağına yabancılaşan halkın bu süre zarfı içerisinde belirli mesafeleri koruyup hastalığın yayılmasını engelleyip tabii ki beraber kolektif çalışmanın bütününü örebilmek adına yaptığımız tohum ve fide çalışması da bir önem arz edecek. Yapacağımız bu çalışmanın aslında toplumun tekrardan üretimle bütünleşmesi ve bizim de bu üretime katkı sunabilmek adına yetiştirdiğimiz fideleri ücretsiz dağıttığımızda halkın kendi bulunduğu alan içerisinde kapının önünde ya da herhangi bir bölgesinde var olan topraklarını bu fidelerle buluşturup bizimle beraber bu üretime destek olmalarını bekliyoruz. Ayrıca belediye olarak da üreteceğimiz fidelerle beraber bostan yetiştirme sürecine başlayacağız. Bu süreçte kolektif çalışmanın bir parçası olmak isteyen kadınların, öncelikle gençlerin, eli kazma kürek tutan bütün halkın bu sürece tabi olup bizlere destek vermesini bekliyoruz. Beraber üretim ediyoruz.
Belediyemizin Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi kooperatifimizle beraber fide dikimi yaptı bu yıl. Kullandığımız tohumlar ata tohumlar. Fidelerimizi üreterek insanları üretime teşvik etmek istiyoruz. İhtiyacı olanlara ücretsiz fidelerimizi dağıtım yapacağız. Zaten kooperatifimiz her sezon başı tohum desteği, mazot desteği ya da işte Ovacık'ta fasulye tohumu dağıtarak destekte bulunup insanları üretime sevk ediyor. Aynı zamanda zaten şöyle, şimdi bu süreç koronavirüs vahşi kapitalizmin insanlara ne kadar zarar verdiğini, insanların üretim içerisinde olması gerektiğini bize gösterdi. Biz de etrafımızdaki insanlara şunu söylüyoruz. Kendi bahçelerinde üretebilecekleri fideler varsa, tohumlar varsa üretmelerini öneriyoruz. Aynı zamanda bunu etrafındaki insanlara paylaşabilirler. Biz bunun başlangıcını burada böyle küçük bir fide ekim alanı yaptık ama etrafımızdaki insanlara bir çağrımız var. Her biriniz işte bahçenizde, evinizde yetiştirdiğiniz fidelerle bize katkı sunabilirsiniz. Kolektif bir şekilde üretimi yaygınlaştırabiliriz. İhtiyaç sahiplerine ya da yeni üretim yapan insanlara destek sunabilirler. Bizimle iletişime geçebilirler. Dersim Belediyesi'nin Kadın Meclisi, Gençlik Meclisi ile, kooperatifle iletişim içerisinde olabilirler.
İçerisinden geçtiğimiz bu salgın hastalık sürecinden öncesinde de bizim aslında şöyle bir fikrimiz vardı Dersim Belediyesi Gençlik ve Öğrenci Meclisi olarak. Özellikle bölgemizde de çok fazla karşılaştığımız ama genel olarak coğrafyamızın bir problemi olan gençliğin üretimden kopartılması ve gençliğin de buna bir cevap olamaması, sonuç olarak üretim meselesinin sadece endüstriyelleşmiş tarım üzerinden devam etmesiyle sağlıksız gıda meselesinin bir nevi halka dayatılmasını biz bir problem olarak gördük. Yani şöyle bir adım atmak istedik aslında 3-4 ay öncesinde. Dersim Belediyesi ve Ovacık Doğal Kooperatifi ile birlikte bir fide çalışmasını aslında biz öngörüyorduk. Bu hastalık aslında bu kadar yaygın olmadığı bir süreçte bunu biz aslında düşünmüştük. Sebebi şuydu: biz her zaman kendi alternatifimizi yaratmalıyız. Yoksa sistem her zaman bizi tek bir seçeneği bize dayatarak bunu uygulatmak gibi bir durumla karşı karşıya bırakıyor. Bugün tamamen Dersim coğrafyasının tohumlarıyla, halktan aldığımız, kesinlikle halktan topladığımız atalık tohumlarla fide üreteceğiz ve bunu bütün Dersim'e yaymayı planlıyoruz. Herkese çağrımız şu, yani metropollerde olsun, kırsalda olsun, herkesin bulunduğu alanları değiştirmeye, herkesin kendi alternatiflerini yaratmaya, bulunduğumuz her yere en küçük kulübeden en büyük apartmana kadar yapabileceklerimiz var. Mecbur değiliz ve birlikten oluşturabileceğimiz güçle kendi alternatiflerimizi yaratabiliriz.